Herkese günaydın arkadaşlar. Herkese günaydın mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. Saat 11. Ben daha yeni kalktım. Günlerden pazar. Daha yeni kalktım. Bugün dışarı çıkmayı planlıyoruz kuzenlerimle. Bugünü vloglamak istiyorum. O yüzden kamerayı açtım. Sesim çok kötü, hastayım. Öyle. Evet. Yüzümü falan yıkayayım. Evet, şimdi kahvaltıya iniyorum ben. Kahvaltı yapacağım. Daha sonra giyineceğim ve çıkacağım inşallah. Şimdi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben kahvaltımı ettim, geldim. Hazırlanmaya başlayacağım. Yani hazırlanacağım şimdi. Öyle. Sonra gideceğiz. Saat bu arada. Şu şalımı takacağım. Sonra bonem. Sonra şöyle bir elbisem var. Şöyle. Bunu giyeceğim. Arkadaşlar hazırlandım şimdi. Tamamen farklı bir kombin yaptım. Bunu gösterdiklerimi giymedim. Farklı bir şey giydim. Göstereyim size. Böyle oldum şu an. Böyleyim. Şimdi gidelim.
Rujumu tazeleyeceğim. Dikkat et bardaklara.
Sapık. Ne anladın?
Bardaklara dikkat et.
Bir şey anlamadım. Ne yanına ruj yok.
Niye netledi?
Hiçbir şey çekemedim. Ebrar. Hiçbir şey çekemedim. Geldik akşam akşam oldu.
İyi halt yedin. Sen sabahtan beri çıkartsana bunu.
Ay otobüs kalabalık. He?
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben öyle tarz biriyim.
Ay, ah, ah.
Aferin. Aferin.
Instagram'ınız var mı? Şaka yapıyorsun.
Vlogunda ruj süreyim mi?
Sür. Buraya bak. Burada sür. Teşekkürler.
Devam ediyor musun?
Rujunu tazele.
Ya şunu da şuradan sileceğim. Allah rızası için ya.
Tamam, çevir.
Hı hı. Kendim çekelim.
Çok güzelmiş Ebrar ya.
Bakayım.
122.
Güzel.
Tam benim rengim. Şunu da alayım. Motoru bırakmam bitiyor.
Neyi? Boş tabakları da çekme. Boş tabakları da çekmedim.
Bardakları çekti.
Ha, bardaklar yok.
Bardağı alırken çekti ya.
He, aynen.
Benim midem fesat geçiriyor.
Valla.
Gerçekten ya.
Yedin hadi.
Burada var mı?
Hadi gitmen lazım dedi ya.
Hmm. Bugün güzel bir gün oldu. Daha bitmedi ama.
Çok güzel bir gün oldu. Sibel 5 tane ayakkabı denedi. Hiçbirini beğenmedi.
Aa, onları da çekmedim. Çok ayakkabı denedim. Ama aldım.
Sizi unuttu.
Aynen, unuttum ya. Resmen unuttum takipçilerimi.
Unuttum takipçilerini.
<laughs> Abonelerimi unuttum ya.
Zaten orada 5-10 kişi var. Onları da unuttum.
Hayır, 203 kişi izliyor beni.
Sen nasıl bir erkek versiyonu?
Aa,
Ama kanka hiç kimseye atmıyorum. Eskiden YouTube'da çekme herkese.
herkes atıyordu. Tek tek.
Hiç atmıyorum artık. YouTube'da kimin önüne çıkarsa.
Gelişmiş gençler. Ay rujum da ne kadar güzel.
Ebrar mide fesat geçiriyor. Geçiriyor.
Şey
Çünkü aşırı yemiş.
Vallahi çok aşırı yemedim. Ağır geldi.
Burası sana ağır gelmiş. Acil tuvalet bulması lazım. <laughs> Size eve gidince göstereceğim ne aldım. Ne aldım ben? Ayakkabı aldım. Başka?
Ayakkabı aldı.
Ha, Zeynep'e pijama aldım.
Zeynep'e
Biraz kardeşe.
Ne?
Biraz Zeynep'e, biraz bana çalıştım.
Çoğunlukla Zeynep'e çalışıyor arkadaşlar.
Aynen.
Evet.
Ne yapalım?
Parfüm sıkılmazdım kapalı ortamda.
Ne yapalım? Ne?
Kalkalım mı?
Kalkalım.
Ne kadar bir şey ya? Çıkartayım.
170.
Buradaki
Değil miydi?
çay da vardı 300 lira.
Keşke çalışmasın.
O an benim çekmen lazım. O an bana bir zoom yapman lazım Sibel.
Su alsaydım keşke oğlum. Su içesim vardı en azından.
Burası kaç numara?
4.
4.
Paramı hazırlayayım da orada hemen çıkartıvereyim.
Neydi ki? Soracak mıyım?
He?
4 lira işte.
Neydi 300 lira mecbur ya.
Ne yedik biz Sibel? Kruvasan, lotuslu kruvasan.
Kruvasan. Şimdi kalkıyoruz arkadaşlar.
Bu biraz şey duruyor.
Sena elbise alacak. O zaman çekeceğim. Onu çekeceğim.
Bu şarkıla. Hadi kalk abla.
Bu şarkıyı çok seviyorum arkadaşlar. Ben her şarkıyı seviyorum gerçi. Hadi.
Gidelim.
Masa 4. Notunu almıyor musun?
Hayır.
Alsana oğlum.
Bana burada bıraktı gidiyor.
Bir şey olmaz.
Ya
Gözlerim çok işte bakın.
abla
Şimdi kafeden çıktık. 2 saat fotoğraf çekimi yaptık. Ve elbiseyi almadı. Gitmedi.
Çünkü bana manipülasyon yaptılar. Üstüme mobbing uyguladılar. Anladınız mı?
Yok yok. Hayır Sena al. Ben almak istesem kimseyi dinlemem.
hemen bahanesi de hazır aynen.
Dedi ve beğendi ayakkabıyı almadı.
Aynen. Dedi ve eleştiri aradı.
Ondan değil o hanımefendi.
He. He.
O da geldi mi?
Sibel bir kere mi giyeceksin ayakkabıyı kızım? Geliyor. Gelmedi. Niye gelmedi?
Bu sefer de 3000 lira vermek istemiyorum.
iPhone sen misin?
Evet.
Videonu deneyelim. Gönderildi.
Şimdi araba bekliyoruz. Aslında yürüyebilirdik Ebrar.
Yürürdük tabii.
Ebrar. Yürür, hala yürüyebiliriz. Oraya 10 dakikada gidiyoruz ben saymış.
Sibel sen git hadi siz gidin ben buradan veremeyeceğim.
Bak bize yerde olmaz. Akşam akşam hiç ayakta durasım yok.
Olmayacak zaten yer.
Ha? Ne diyorsunuz? Ebrar. Yerde olmayacak. Ayakta duracağız.
O da buraya yerleşiyor. Seviyorsunuz beni değil mi? Beni bunun videonda görmekten hoşlanıyorsunuz. Ben biliyorum.
Hayır ya. Yürümek istiyorum.
Ne hayır? Sevmiyorlar mı beni? Beni seviyorsanız yorumlara like atın. Öyle.
Salak.
Kalp atın, Sena yazın.
Aşırı hastayım. Gribim. Ve daha neler.
Işık çok güzel. Gözlerimden istiyor.
Ezan okunuyor.
Baksana.
Güzel. Neyse eve gidince size aldıklarımı göstereceğim. Şimdi geldim ben eve. <clears throat> Ay, aldıklarımı göstereyim size. Aslında çok bir şey almadım. Bir tane ayakkabı aldım. Bir saniye. Koyamadım.
Göstereyim hemen. Şöyle Insiste'den aldım bu ayakkabıyı. Böyle. Böyle aldım. Böyle bir ayakkabı aldım. Daha sonra ise şunu aldım Gratis'ten. Şu vücut losyonu. Vücut dedim kaldım. Bir de hemen açtım bunu. Bir dakika, neredeydi? Bunu hemen çantama attım. Dudak nemlendiricisi. Şunu aldım. Bunları aldım işte. Bunları da hemen açtım bu arada çünkü benim dudağım aşırı kuruyor. Ve şu an hastayım. Ekstra kuruyor. O yüzden bunları aldım. Ay, bunun da çok akıyor. Üstümü değiştireceğim. Belki bir dizi falan izlerim. Sonra da yatarım çünkü yarın iş başı vakti. İşe gideceğim yarın. O yüzden biraz dinlenmem lazım. Belki burada bitirebilirim vlogu. Ya da devamını da ettirebilirim, bilmiyorum. Eğer bitirirsem kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. <laughs> Bitirmezsem de diğer gün görüşürüz.